Sevgili arkadaşlar, integralin eşiti bizlere soruluyor. Biz üç eksi x'e arkadaşlar eğer u dersek her iki tarafın türevini aldığımızda eksi bir çarpı dx eşittir du gelecektir. Yani biz dx gördüğümüz yere eksi du yazabiliriz. O zaman bu integralimizi düzenleyelim. İntegral üç eksi x'e u demiştik. U üzeri dört çarpı dx yerine eksi du yazacağız. Burayı şöyle eksiyi başa attığımızda integral u üzeri dört çarpı du şeklinde yazdığımızda eksi u üzeri dördün u'ya göre integrali u üzeri beş bölü beştir. Artı bir de c'miz vardır. Peki neye biz u demiştik? Tabii ki üç eksi x'e. Gidip bu değeri yerine yazalım. Eksi üç eksi x'in beşinci kuvveti bölü beş artı bir de c ifademiz var. Şıklarımıza baktığımızda arkadaşlar burada e, şöyle baktık. Şimdi B seçeneği biraz benziyor ama e, tam olmadı. E, E seçeneğimiz kuvvetten hata yapıyor. Şimdi burada bir de şu özelliğimiz var. Biz şuradaki tek kuvveti eksi parantezine aldığımızda x eksi üçün beşinci kuvveti olarak yazabiliriz. Şimdi burada önemli olan nokta şu. Bu eksi işareti ne yapıyor? Parantezin dışına çıkabiliyor. O zaman bir tane de burada eksimiz var arkadaşlar. Eksi eksiden artı gelecektir. O zaman x eksi üçün beşinci kuvveti bölü beş artı c şeklinde ne yapabiliriz? Dönüştürebiliriz. Şıklarımıza baktığımızda A seçeneğinde bu cevabımız var. Arkadaşlar integralin eşiti soruluyor. Biz şu içerideki ifademiz olan x kare eksi üç x artı beş ifadesine u dersek her iki tarafın türevini aldığımızda iki x eksi üç çarpı dx eşittir du olacaktır. Yani bu ifadeye ben du diyeceğim. O zaman şurada yuvarlak için aldığımız şu iki ifade için yerine du yazabilirim. O zaman integral biz neye u demiştik? Bakın bu ifadeye u demiştik. Bir tane de kuvveti var. O zaman u kare çarpı geri kalan bütün kısım du'ydu. O zaman direkt du yazabilirim. Hemen integralini alalım. U küp bölü üç artı c. Peki biz neye u demiştik? X kare eksi üç x artı beşe u demiştik. Yerine yazıyorum bu denklemde. Bunun küpü bölü üç artı bir de c ifademiz olacak. Şıklara baktığımızda doğru cevap D seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuzda integralin eşiti sorulmakta. Biz şu içerideki ifadeye u diyebiliriz. Yani beş x eksi iki eğer u derseniz her iki tarafın türevini aldığımızda beş tane dx'imiz du gelecektir. Dx gördüğün yere de du bölü beş yazabilirsin. sekiz burada bir katsayı. sekizi dışarıya aldım. İntegral Biz oradaki ifade u demiştik. U üzeri dört çarpı dx gördüğümüz yere du bölü beş yazacağız. Bu beşi de arkadaşlar yine dışarı atabilirim. sekiz bölü beş integral u üzeri dört çarpı du. Şimdi sekiz bölü beş çarpımında u üzeri beş bölü beş demem gerekiyor. Ee, hatta evet aynı değil mi? Sıkıntımız yok. Tamam. O zaman gideceğiz. Ne yapacağız arkadaşlar? Çünkü bir hata yapmadık şu ana kadar. Artı bir de tabii ki C'miz var. C'yi unutmuyoruz. Devamında da tabii ki sorumuz bize x'li cinsinden verildiği için neye u demiştik? Hemen beş x eksi ikiyi gidip yerine yazalım. sekiz bölü. Arkadaşlar beş kere beşten yirmi beş geldi. Çarpı u üzeri beş. U'muz beş x eksi ikinin beşinci kuvveti artı bir de c sabitimiz var. Şıklarımıza baktığımızda doğru cevap A seçeneğidir. Arkadaşlar integralin eşiti aşağıdakilerden hangisidir denilmekte. Şu içerideki ifadeye u diyebiliriz. Değişken değiştirebiliriz. X küp artı altı x artı beş ifadesine u dersek her iki tarafın türevini aldığımızda üç x kare artı altı çarpımında dx eşittir du. Hemen burayı üç parantezine alırsak x kare artı a, e, ne gelecek? iki gelecek. Çarpı, hatta düzen, düzgün yazalım şöyle. iki çarpı dx eşittir du. Her tarafı üçe böldüğümüzde x kare artı iki çarpımında dx ifadesine ben du bölü üç yazabilirim. Yani şu ifade yerine du bölü üç diyeceğim. O zaman integral ne u demiştim? Oradaki ifademize u diyecek olursak u üzeri üç çarpı du bölü üç. Arkadaşlar bu bir bölü üçü dışarı atabilirim. İntegral u üzeri üç çarpı du ifadesi kalacak. Direkt integral alalım. bir bölü üç çarpımında u üzeri dört bölü dört artı c. Düzenledim. bir bölü on iki çarpı u üzeri dört artı c eşittir. Neye u demiştik? Hemen yerine yazalım. bir bölü on iki çarpımında e, x küp artı altı x artı beş üzeri dört artı bir de c'miz var arkadaşlar. Şıklara baktığımızda doğru cevap C seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar sorumuzda integralin eşiti bizlere sorulmuş. Bu köklü ifadenin içerisindeki bu ifadeye u diyebiliriz. Yani x küp eksi dört x artı üç ifadesine u dersek türevini aldığımızda üç x kare eksi dört çarpımında dx eşittir du gelecektir. Yani bu ifadeye de du diyebiliriz. Ama tabii ki biz neye u demiştik? İntegral kök içerisindeki ifadeye u demiştik. O zaman direktmen burası köklü bir ifadenin integrali haline dönüştü.
Burası kök, e, kök u'yu hemen u üzeri bir bölü iki üssü sayıya çevirirsek kolay bir integral alabiliriz. Kuvvetini bir arttırdım. U üzeri üç bölü iki bölü üç bölü iki artı c. Ters çeviri çarpı düzenlediğimizde iki tane u üzeri üç bölü iki bölü üç artı c. Tabii ki biz neye u demiştik? Şimdi yerine yazacağız. iki bölü üç çarpı. Biz e, x küp eksi dört x artı üçe u demiştik. Bunun da üç bölü ikinci kuvveti artı bir de c'miz var. Hemen bunu üslü sayıdan köklü sayıya dönüştürebiliriz. Kökün derecesi iki olacak şekilde kök içerisinde, çünkü burası kökün derecesini veriyordu. X küp eksi e, şurası eksi dört x artı üçün küpü diyebiliriz. Artı bir de c ifademiz var. Şıklarımıza baktığımızda doğru cevabımız E seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuzda integralin eşiti aşağıdakilerden hangisidir denilmekte. Şu köklü ifadenin içerisine u değişkeni vererek, yani değişken değiştirerek arkadaşlar sorumuzu rahatlıkla çözebiliriz. Her iki tarafın türevini aldığımızda iki tane dx eşittir du gelecektir. Dx gördüğünüz üzere du bölü iki yazabilirsiniz. Şimdi integralimizi düzenleyelim. İntegral dördüncü dereceden kök içerisinde u çarpı du bölü iki. Şimdi oradaki u'nun, du'nun altındaki ikiyi bir bölü iki olarak dışarı attığımızda ve içerideki ifademizi üslü sayıya çevirdiğimizde bu işlem daha kolay olacak. Hemen bir bölü iki çarpı kuvveti bir arttırdık. beş bölü dört bölü beş bölü dört yaptık. Ters çevirip çarptığımızda arkadaşlar ne gelmiş olacak? dört bölü on çarpı x üzeri beş bölü dört artı c. Şimdi hemen orada dört bölü onu sadeleştirdik. iki bölü beş çarpı neye u demiştik? iki x artı üç ifadesine u demiştik. Bunun da beş bölü dördüncü kuvveti artı c. Hemen üslü ifadeyi köklü ifadeye dönüştürelim. iki bölü beş çarpı kökün derecesi dört olacak. dördüncü dereceden kök içerisinde iki x artı üç ifadesinin beşinci kuvveti artı bir de c'miz var tabii ki. Şıklarımıza baktığımızda doğru cevap A seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, sorumuzda integralin eşiti aşağıdakilerden hangisidir denilmekte. Köklü ifadenin içerisindeki şu ifadeye u değişkeni vererek değişken değiştirebiliriz arkadaşlar. Şimdi her iki tarafın türevini aldığımızda üç x kare çarpı dx ifademiz du'ya eşit olacak ki x kare çarpı dx gördüğümüz yere du bölü üç yazabiliriz. O zaman integral, bakın x kare çarpı dx gördüğümüz yere du bölü üç yazacağız.
Bir de kök içerisindeki ifadeye u demiştik. Şimdi du'nun altındaki üçü bir bölü üç olarak dışarı yazdığımızda integral kök u'yu ise u üzeri bir bölü iki olarak üslü sayıya dönüştürürsek daha kolay integral alabiliriz. bir bölü üç çarpımında u'nun kuvvetini bir arttırdığımızda üç bölü iki bölü üç bölü iki demem gerekiyor. Artı bir de c. Düzenlediğimizde bakın bunu ters çevirip çarptığımızda iki bölü dokuz gelecek çarpı u üzeri üç bölü iki artı c. Şimdi neye u dediysek onu yerine yazalım. iki bölü dokuz çarpı e, x küp eksi bir üzeri üç bölü iki artı c. Şimdi o üslü sayımız olan üç bölü ikiyi köklü ifadeye dönüştürelim. iki bölü dokuz diyoruz. Çarpı kök içerisinde x küp eksi birin küpü arkadaşlar artı c dememiz gerekiyor. Çünkü kökün derecesi iki, ikinci dereceden bir kök olacaktır. Şıklara baktığımızda doğru cevap D seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, integralin eşiti aşağıdakilerden hangisidir denilmekte. Hemen değişken değiştirme metodumuzda biz x artı ikiye u dersek hemen her iki tarafın türevini aldığımızda dx eşittir du gelecektir. Çünkü buranın türevi zaten birdir. O zaman arkadaşlar hemen integral bir bölü, hatta dx'imizi kenara yazalım. Dx gördüğümüz yerde biz zaten ne yazacağız birazdan? Du yazacağız. X artı ikinin altıncı kuvveti. Şimdi burayı integral bir bölü u üzeri altı çarpı du. Hemen burayı integral u üzeri eksi altı çarpı du olarak düzenledik. Kuvveti bir arttırdık. U üzeri eksi beş. Eksi beşe böldük artı c. Orayı eksi u üzeri, hatta şöyle yazarsam daha kolay olacak benim için. U üzeri eksi beş demek payda indirmek demek. bir bölü beş tane beş tane u üzeri beş artı c. Şimdi biz neye u demiştik ona bakalım. Eksi bir bölü beş tane x artı ikinin beşinci kuvveti artı bir de c'miz var arkadaşlar. Şıklara baktığımızda doğru cevabımız E seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, sorumuzda ifademize baktığımızda integralin eşiti soruluyor. Şuradaki köklü ifadenin içerisindeki ifadeye u diyebiliriz. Yani x kare eksi dört x artı beş ifadesine u dersek, değişken değiştirme metoduyla her iki tarafın türevini aldığımızda iki x eksi dört çarpımında dx eşittir du gelecektir.
Şimdi bu ifademiz zaten bizim için du olmuş oldu. İntegral du'yu yazdım. bir bölü dördüncü dereceden kök içerisinde u geldi. Hemen düzenliyorum. İntegral bir bölü u üzeri bir bölü dört çarpı du. Hemen paydadaki üslü sayıyı pay kısmına attım. İntegral u üzeri eksi bir bölü dört çarpı du. Kuvvetini bir arttırıp kendisine bölüyorum. U üzeri üç bölü dört bölü üç bölü dört artı c. Ters çevirip çarptığımızda dört bölü üç çarpımında u üzeri üç bölü dört. Şimdi hemen burada ne yapalım? U gördüğüm üzere x kare eksi dört x artı beşi yazalım. dört bölü üç çarpımında x kare eksi dört x artı beşin neyi arkadaşlar tabii ki üç bölü dördüncü kuvveti artı bir de c. Şimdi dördüncü üç bölü dört dediğimiz dört kökün derecesidir arkadaşlar. dört bölü üç çarpımında dördüncü dereceden kök içerisinde x kare eksi dört x artı beşin küpü artı bir de c ifademiz var. Şıklarımıza baktığımızda doğru cevabımız C seçeneğidir. Sevgili gençler, integralin eşitini bulacağız. Şimdi burada değişken değiştirme metoduyla önce şuradaki fx'imize fx'imize arkadaşlar eğer u derseniz hemen burada her iki tarafın türevini aldığımızda f'in türevi çarpı dx ifadesine biz du dememiz gerekiyor. O zaman integral, hatta on iki sabit olduğu için onu dışarı yazabilirsiniz. İntegral u'nun küpü çarpı du. Çünkü buradaki ifademiz ne oldu? Du olmuş oldu. O zaman on iki çarpımında u üzeri dört bölü dört artı c. Düzenledim. dörde sadeleştirdiğimizde üç tane u üzeri dört artı c. Neye u demiştik? Fx'e üç tane fx üzeri dört artı c arkadaşlar cevabımız oldu. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuzda integralin eşiti bizlere soruluyor. Şimdi türev içerisindeki şu x küpe biz u diyecek olursak x küp eşittir u ise üç x kare e, çarpı dx'e de du dememiz gerekiyor. Yani x kare çarpı dx gördüğümüz üzere du bölü üç yazabiliriz. Hemen integral on iki çarpı, şimdi x kare ile dx gördüğümüz üzere du bölü üç yazacağız. F'in türevinde u çarpı du bölü üç. üçe sadeleştirdiğimizde burası dört gelecek. dördü dışarı alabiliriz. dört çarpımında integral f'in türevi u çarpı du. Şimdi f'in türevi u demek arkadaşlar bizim için integral fx çarpı, yani burası bizim için f'in türevi u demek. F u'nun türevini şöyle yazmamız gerekiyor. D bölü du.
Ee, yani f u'nun u'ya göre türevi anlamına gelir. Hatta onu düzgün bir şekilde daha yazalım. Şöyle karışık olmasın. Çünkü f'in türevi u'yu parçalayıp türev tanımını yazdığımızda bakın integral dfu bölü du çarpı du. Şimdi dikkat arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Du'lar götürecek. D de integral işaretini götürecek. dört çarpımında fu artı bir de c sabitimiz kalacak. Peki neye u demiştik arkadaşlar? X küpe u demiştik. dört tane f x küp artı bir de c olmuş oldu. Şıklarımıza baktığımızda doğru cevap C seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuzda integralin eşiti bizlere soruldu. Şimdi şuradaki ifadeye baktığımızda orası şimdi gözle gözükebiliyor. Ee, fx çarpı x üzeri altının türevi arkadaşlar. Yani d bölü dx'i çarpı bir de dx'imiz var. Şimdi dx'ler birbirini götürdüğünde kalan ifade integral d içerisinde fx çarpı x üzeri altı. Şimdi d'miz içerideyse ne yapıyorduk? D integrali götürüyordu. Fx çarpı x üzeri altı artı yanına bir tane c sabiti ekliyorduk arkadaşlar. Şıklarımıza baktığımızda doğru cevabımız C seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuzda integralin eşiti bizlere soruluyor. Öncelikle şuradaki türevli bir ifade var arkadaşlar. Burasına baktığımızda gözle gözükebiliyor. İntegral burası bizim için dikkat edecek olursanız e, fx bölü x küpün arkadaşlar türevi. Peki ben o türevi türev tanımından şöyle yazabilir miyiz arkadaşlar? İntegral d bölü dx, tabii ki burada fx bölü neyimiz var? X küpümüz var. Çarpı da dx'imiz var. Şimdi dx'ler birbirini götürdü. Kalan ifademiz integral d içerisinde fx bölü x küp. D ifadesi içeride ise integral işaretini götürüyordu. Fx bölü x küp kalıyordu. Artı yanına bir tane c sabiti yazıyorduk arkadaşlar. Şıklarımıza baktığımızda doğru cevap B seçeneğidir. Sevgili gençler, sorumuzda gx fonksiyonunu integralli bir şekilde vermişler. G iki soruluyor. Ee, önceki değişken değiştireceğiz. Biz x küp eksi bir ifadesine u diyecek olursak üç x kare çarpı dx ifademiz bizim için du. X kare çarpı dx ifademiz du bölü üç gelecek. Şimdi ben x kare çarpı dx yerine du bölü üç yazacağım. O zaman integral e, f'in türevi u çarpı e, du bölü üç. Hemen o bir bölü üçü başa atıyorum. İntegral f türev u çarpı du arkadaşlar. Şimdi Hemen eşittir diyelim. bir bölü üç çarpımında integral f'in türevi u demek dfu bölü du çarpı du arkadaşlar. Burada du'lar sadeleştikten sonra d ile integral işaretini götüreceğim. bir bölü üç çarpımında fu artı c demem gerekiyor. Şimdi u'muz neydi bizim için? X küp eksi bir. O zaman gx ifademiz arkadaşlar eşittir bir bölü üç çarpımında f x küp eksi bir artı c. Şimdi ee, bakın f sıfır dokuz, g bir sekiz, f yedi on ikiymiş diyor bizlere. Şimdi ilk öncelikle e, g bir sekiz ise x yerine bir yazdığımızda bakın g bir eşittir bir bölü üç çarpımında e, x yerine bir yazarsam f sıfır artı c eşittir bizim için neymiş? sekizmiş. Hemen bir bölü üç çarpımında hatta şöyle düzenleyebilirsiniz. Bakın arkadaşlar burada üç bölüm durumunda bu tarafa çarpım olarak gelir. F sıfır zaten bizim için e, verilmiş dokuz. O zaman dokuz artı c eşittir üç kere sekizden yirmi dört. dokuzu karşıya attığımızda c'miz buradan arkadaşlar bizim için on beş gelecektir. C'miz on beş ise bu fonksiyonumuz şuna dönüşmüş oldu. bir bölü üç çarpımında f x küp eksi bir artı on beş şeklinde düzenleyebiliriz. Şimdi bizlere g iki sorulduğu için x yerine iki yazacağız. Hemen bir bölü üç çarpımında f ikinin küpü sekiz, bir çıkarttım yedi artı on beş eşittir bir bölü üç çarpımında f yedi on iki, on iki artı on beş topladığımızda yirmi yedi bölü üç diyeceğiz. Buradan üçümüz gelecek. Cevabımız dokuz olarak karşımıza çıkacak. Doğru cevap D seçeneğidir.